Geldiniz. Bugün sizlerle birlikte herkesin yapabileceği kolaylıkta pratik yöntemle tuzlu lokma yapıyoruz. Çıtır çıtır harika bir lezzet. İster kahvaltıya isterseniz çay saati sofralarınıza hazırlayabilirsiniz. Tarifimiz için öncelikle dört su bardağı böyle tepeli olacak şekilde unu karıştırma kabının içerisine alıyoruz. Su bardağı ölçüm iki yüz mililitrelik klasik su bardağıdır. beş yüz gram un kullanmış oldum. Kaşıkla ortasını havuz biçiminde açıyorum. Bir tatlı kaşığı kuru mayayı açtığım çukurun içerisine ilave ediyorum. Kuru maya yerine yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı tuzu kenardaki unun üzerine gelecek şekilde böyle döküyorum. Mayayla tuz yan yana gelmemesine dikkat edin. Mayanın aktifliğini söndürmesin. Şimdi mayanın üzerine bir su bardağı ılık sütü ilave ediyorum. Ardından bir su bardağı da ılık su ilave ediyorum. Öncelikle maya, su ve sütü böyle kaşık yardımı ile karıştıralım. Karıştırmaya başladıktan sonra kenardaki unu da yavaş yavaş alarak karıştırmaya devam edelim. Hamuru şöyle toparlamaya başladıktan sonra bir tane yumurta ekledim. Tekrar karıştırıyorum. Sadece süt ile de yapabilirsiniz. Sadece su ile de yapabilirsiniz. Yumurta kullanmak istemeyenler kullanmadan da yapabilir. Şimdi yarım su bardağı suyu yine ılık olacak şekilde yavaş yavaş ilave ederek karıştırmaya devam ediyorum. Kek hamurundan biraz daha koyu kıvamlı bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Un markasına ve cinsine göre değişiklik göstereceği için suyu mutlaka kontrollü ilave edin. Kalan suyu da ilave ettim. Tekrar karıştırıyorum. Hamur biraz koyu gibi geldi bana. Çok az su ilave ettim. Sonradan yani bir yemek kaşığı kadar daha ilave ettim. Bir buçuk su bardağından biraz fazla su kullanmış oldum. Sadece su ile de yapabilirsiniz. Yumurta kullanmadan da yapabilirsiniz. Fakat süt ve yumurta kullanırsanız çok daha lezzetli olacak. Hamuru toparladıktan sonra şöyle elimle sanki kek çırpar gibi bu şekilde çırparak yaklaşık bir beş altı dakika çırpma işlemine devam edelim. Pürüzsüz ve güzel bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Zaten bu işlemi yaptıkça sizler de hamurun güzelleştiğini fark edeceksiniz. beş altı dakika karıştırdıktan sonra üzerine kapatıyorum ve bu şekilde bir bir buçuk saat mayalanması için bekletelim.
Hamuru mutlaka elinizle karıştırmanız gerekir. Öyle kaşıkla karıştırırsanız kıvamını anlamayacaksınız ve istenilen kıvamda olmayacaktır. Ve ben bir buçuk saat boyunca beklettim. Hamur güzelce mayaya gelmiş. Şimdi üzerindeki streç filmi alıyorum. Ve maya kokusunun gitmesi için kaşık yardımıyla şöyle biraz karıştırıyorum. Normalde biliyorsunuz ki tuzlu lokma ve tatlı lokmalarda hamur böyle avucu, avuçta sıkılır, top haline getirilir, kaşıkla alıp yağ atılır. Ben o işlemi uygulamayacağım. Daha pratik bir yöntem göstermek istiyorum herkes yapabilsin diye. Böyle pet şişe kullanacağım. İsterseniz sıfır beşlik pet şişe kullanın. İki tane kullanmanız gerekir. Hamur çok çünkü. İsterseniz de benim kullandığım gibi böyle bir buçuk litrelik pet şişe kullanabilirsiniz. Şöyle yan yana getireyim. Şişeleri, boyutunu sizlere göstermiş olayım. Şimdi kapağını delmemiz gerekiyor. Yuvarlak bir şekilde kesmemiz gerekiyor. Bir bıçak yardımıyla dikkatli bir şekilde keselim. Düzgün olmasına dikkat edin. Kolaylıkla kesiliyor zaten. Daha küçük de kesebilirsiniz. Ben biraz büyük olsun istedim. Bu nedenle böyle biraz büyük kestim. Yakından da göstereyim. Şimdi hamuru içerisine dolduralım. Böyle bir huni kullandım. Fakat huninin uç kısmı biraz dar olduğu için hamur akmadı, zorlandı. Mayalı bir hamur olduğu için akmıyor arkadaşlar. Bunu da hatırlatmak isterim. Çatalın arka tarafıyla hamuru ittirerek doldurmaya çalıştım ama oldukça zorlandığım için buzdolabı poşetinin içerisine doldurup o şekilde sıktım. Krema torbası kullanırsanız daha kolay doldurabilirsiniz. Çünkü krema torbası daha kalın olduğu için kolaylıkla zorlanmadan işlemi yapabilirsiniz. Tavanın içerisinde beş yüz mililitre kadar sıvı yağ aldım. Yağ iyice ısınmaya başladıktan sonra mutfak makasını yağa batırdım. Hamuru sıkıyorum, kesiyorum, sıkıyorum, kesiyorum. Bunu istediğiniz boyutta ayarlayabilirsiniz. İster daha küçük, ister daha büyük keserek kızartma işlemini yapabilirsiniz. Bu arada ocağın altı yüksekte, mutlaka yüksek ateşte karıştırma işlemi yaparak kızartın. Ters çevirirseniz etraflıca kızartamazsınız. Böyle karıştırma işlemiyle her tarafı kızaracaktır. Kızaran hamurları yağını süzdürerek kağıt havlu serdiğim tabağın içerisine alıyorum. Şöyle tekrar göstereyim. Yüksek ateşte yağı yağa batırıyorum makası, hamurları kesiyorum. Çok kolay, pratik bir yöntem.
Bunu tatlı olarak yapmak isterseniz de tuz miktarını sadece bir çay kaşığı, hatta yarım çay kaşığı tuz kullanın hamurda. Sonrasında bu şekilde kızarttıktan sonra tabii önceden bir şerbet hazırlayın. Kızarttığınız hamurları şerbetin içerisine atın. Attığınız an biraz karıştırıp şerbetten alarak lokma tatlısı yapmış olursunuz. Videomu bu kısma kadar izlediyseniz küçük de olsa bir yorum veya emoji bırakırsanız sevinirim. Yorum çok önemli arkadaşlar. Videonun öne çıkıp birçok kişiye ulaşmasını sağlayacak. Sizler de katkıda bulunursanız sevinirim. Hamurları sıktıktan sonra şöyle bir otuz saniye bekleyin. Biraz sertleşecek. Ondan sonra çevirebilirsiniz. Sıktığınız an karıştırmaya çalışırsanız hamurun şekli değişebilir. Ve tuzlu lokmalar hazır. İster peynir, ister zeytin, ister reçel, ister yeşillik ile tüketebilirsiniz. Her hali şahane oluyor. Çıtır çıtır, nefis bir lezzet. Şeftali reçeli tarifini de paylaşmıştım. Videolar veya oynatma listesi bölümünden izleyebilirsiniz. Hatta linkini yorum ve açıklama kısmına bırakayım. Oradan bakabilirsiniz. Şu an sesini duyuramıyorum ama beni Instagram'dan takip ediyorsanız orada story'de paylaşıyorum. Sesini sizlere duyuracağım. Instagram linkimi de açıklama ve yoruma bırakıyorum. Deneyin ve sonuçları belirtin lütfen. Denediğiniz tariflerin fotoğrafını çekip bana Instagram'dan gönderebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğenir, sevdiklerinizle paylaşır, küçük de olsa bir yorum bırakırsanız sevinirim. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.